Ah ah. O eski insanlar eskiden ne güzeldi. 33 onlar vardı. Hem dayanıklıydı. Bir de güzel kafa kırıydın onunla. Ama şimdi herkesin elinde iPhone'lar var. Yere düşürmeye kıyamılar. 30 milyona da kırılmaz cam takılar. O hem de tam ekranda. Ne halde sen yeni nesil? Nerede o eski tırşıklar? Nerede o eski güveçler? Tırşıka ekmek banmalar. Yanında da kuru soğana. Elə de hoştu. Ama şimdi olmuş her yer AVM. Millet gidiyor da yemek yiyor. Hamburger, kola, bir de pipetle kola içiler. Elə değişik değişik soslar istiler. İnsanın aklı hayali duruyor. Ula o nedir? Sen ne biçimsen yeni nesil? Ula oğlum ben ne diyeyim? Bu ne biçim bir şeydir? Tövbe estağfurullah.